Magazin City kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Masterchef'te elenen isim kesinleşti. Gelelim merakla beklenen o isme. Muratcan, Ayla, Mert ve Çağatay eleme düellosunda. Veda eden yarışmacı belli oldu. Biz de merak edenler için bu bilgiyi sizlere de duyurmak istedik. Masterchef'te sona yaklaşırken yarışmacılar ceket giyebilmek için mücadele ediyorlar. 1 Ocak'ta da Survivor başlıyor. Sizler için Survivor'la ilgili bilgileri de paylaşmaya devam edeceğiz. Survivor ve MasterChef'le ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız artık elenen ismi de açıklayalım. Gerçekten de bu eleme şu ana kadar MasterChef'teki en zor eleme olabilir. 4 isim de birbirinden iddialı ve güçlü. Ama maalesef gecenin sonunda bir isim en az puanı toplayarak yarışmaya veda etti. İki etaplı eleme gecesinde şeflerden en az puanı alarak yarışmaya veda eden isim maalesef Muratcan oldu. Muratcan'ın elenmesine kimler üzüldü? Videoya beğeni bırakmayı unutmasınlar. Güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.